Selam, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Hazır mıyız? Son alışverişinizi düşünün. Hani şu kredi kartı ekstrenizi ağlatan o alışverişi. Gerçekten ihtiyacınız olan bir şey miydi? Yoksa sadece indirimde olduğu için mi aldınız? İşte tam da bu noktada devreye beyinlerimiz ve markaların kurnaz taktikleri giriyor. Markalar, yıllardır yaptıkları araştırmalarla beynimizin nasıl çalıştığını, hangi noktalarda zayıf olduğumuzu çok iyi biliyorlar ve bu bilgiyi kullanarak bizi sürekli harcamaya teşvik ediyorlar. Hazırsanız, arkanıza yaslanın, telefonlarınızı sessize alın ve bu gizemli dünyaya benimle birlikte adım atın. Evet arkadaşlar, ilk durağımız beynimizin derinliklerinde gizli bir hazine, dopamin. Dopamin, beynimizde salgılanan ve bizi mutlu eden bir hormon. Peki bunun alışverişle ne ilgisi var diye soruyorsunuz, değil mi? Şöyle ki, alışveriş yaptığımızda, özellikle de çok istediğimiz bir şeyi aldığımızda, beynimiz dopamin salgılıyor ve bu dopamin bize inanılmaz bir haz veriyor. İşte markalar da tam olarak bu duyguyu hedef alıyor. Bize sürekli yeni ürünler, yeni kampanyalar sunarak beynimizdeki o dopamin düğmesine basmaya çalışıyorlar. Ve ne yazık ki çoğu zaman başarılı da oluyorlar. Çünkü dopamin bağımlılık yapıcı bir hormon. Bir kere o hazzı tattık mı daha fazlasını istiyoruz. Tıpkı bir bilgisayar oyununda yeni bir level geçmek gibi, alışveriş de bize o başarı hissini, o hazzı tekrar tekrar yaşatıyor. Peki, bu kısır döngüden nasıl kurtulacağız? Öncelikle bu mekanizmanın farkında olmamız gerekiyor. Alışveriş yaparken kendimize bunu gerçekten istiyor muyum, yoksa sadece dopamin patlaması mı yaşıyorum diye sormamız lazım. Unutmayın, mutluluğu alışveriş poşetlerinde değil, gerçek deneyimlerde, sevdiklerimizle geçirdiğimiz kaliteli zamanda aramalıyız. Şimdi de hepimizin yakından tanıdığı, hatta belki de biraz fazla vakit geçirdiği bir konuya değinelim. Sosyal medya, Instagram, Facebook, Twitter. Her yer birbirinden havalı fotoğraflar, lüks yaşamlar, son model telefonlar, markalı kıyafetlerle dolu. Haliyle biz de bu görüntülerin bombardımanı altında kendimizi yetersiz, mutsuz hissetmeye başlıyoruz. İşte markalar da tam bu noktada devreye giriyor ve bize mutluluğun sırrını sunuyor. Daha fazla tüketmek. Sürekli karşımıza çıkan reklamlar, influencerların yaptığı işbirlikleri, ürün yerleştirmeleri, hepsi bize bu ürüne sahipsen, sen de onlar gibi havalı, popüler, mutlu olabilirsin mesajını veriyor. Ve ne yazık ki çoğu zaman bu mesajı alıyoruz da.
Kendimizi, ihtiyacımız olmayan, hatta belki de hiç istemediğimiz ürünleri satın alırken buluyoruz. Ama gerçek şu ki, sosyal medyada gördüğümüz hayatların çoğu gerçek değil. İnsanlar sadece en iyi, en güzel, en havalı anlarını paylaşıyor. Dolayısıyla, sosyal medyada gördüklerinizle gerçek hayatı karşılaştırmayın. Kendinize sürekli, bu ürünü gerçekten istiyor muyum, yoksa sadece sosyal medyada gördüğüm için mi istiyorum diye sorun. Sosyal medya tuzağına düşmeyin, kendi gerçekliğinizi yaratın. Sırada, hepimizin cebinde taşıdığı hatta belki de bazılarımızın kabusu olan bir konu var. Kredi kartları. Şimdi dürüst olalım, 500 lira nakit para harcamak mı daha zor gelir, yoksa kredi kartıyla temassız bir şekilde ödeme yapmak mı? İşte bu sorunun cevabı, harcama alışkanlıklarımız hakkında çok şey söylüyor. Yapılan araştırmalar, kredi kartı kullanan insanların nakit kullananlara göre %30 daha fazla harcama yaptığını gösteriyor. Neden mi? Çünkü kredi kartı kullanırken sanki gerçek para harcamıyormuşuz gibi hissediyoruz. Oysa ay sonunda ekstra geldiğinde acı gerçekle yüzleşiyoruz. Kredi kartları bize sınırsız bir harcama özgürlüğü sunuyor gibi görünse de aslında bizi borç batağına sürükleyen sinsi bir tuzak. Özellikle de kontrolsüz bir şekilde kullandığımızda. Peki, bu tuzağa düşmemek için neler yapabiliriz? Öncelikle, kredi kartı kullanımınızı sınırlandırın. Mümkünse yanınızda nakit para taşıyın ve sadece nakit harcama yapmaya çalışın. Böylece harcamalarınızı daha kolay kontrol altında tutabilirsiniz. Ayrıca, kredi kartı ekstrelerinizi düzenli olarak kontrol edin ve gereksiz harcamalarınızı tespit edin. Unutmayın, kredi kartları birer araçtır, efendimiz değil. Onları akıllıca kullanırsak hayatımızı kolaylaştırabilirler. Hepimiz indirimleri severiz, değil mi? Hatta bazen sadece indirimde diye ihtiyacımız olmayan şeyleri bile alırız. İşte markalar da tam olarak bu zayıf noktamızı kullanıyor. 3 al 2 öde, son 24 saat, stoklarla sınırlı gibi sloganlarla sürekli bizi alışveriş yapmaya teşvik ediyorlar. Peki, bu sloganlar neden bu kadar etkili? Çünkü içimizdeki kaybetme korkusunu tetikliyorlar. Bir fırsatı kaçırmaktan, bir ürünü başkası almadan önce almaktan korkuyoruz. Ve bu korku da bizi mantıklı düşünmekten alıkoyuyor. İndirim tuzağına düşmemek için öncelikle sakin kalmak ve mantıklı düşünmek gerekiyor. Unutmayın, indirimli bir ürünü almak, ihtiyacınız olmayan bir ürünü bedava almaktan farksızdır.
Hiç marketlerde dolaşırken kasaya yaklaştığınızda birdenbire canınızın çikolata, sakız, şekerleme çektiğini fark ettiniz mi? İşte bu, tesadüf değil. Marketler, ürünlerin yerleşiminden renklerine, müziklerine kadar her şeyi ince ince hesaplayarak bizi daha fazla harcamaya yönlendiriyorlar. Örneğin, temel ihtiyaç ürünlerini, süt, ekmek, yumurta gibi marketin en ücra köşelerine yerleştirirler ki siz o ürünlere ulaşana kadar diğer reyonlardan da alışveriş yapasınız. Kasaya yaklaştıkça da küçük, ucuz ve dürtüsel olarak almaya daha meyilli olduğumuz ürünleri, sakız, çikolata, dergi gibi gözümüze sokmaya çalışırlar. Alışveriş listesine sadık kalın ve sadece listede olan ürünleri almaya çalışın. Dürtülerinizi kontrol altında tutun, planlı ve bilinçli bir şekilde alışveriş yapın. Şimdi sizlere harcama alışkanlıklarınızı kontrol altına almanız için çok etkili bir yöntemden bahsedeceğim. 24 saat kuralı. Bu kural çok basit. Büyük bir harcama yapmadan önce 24 saat bekleyin. Yani o çok beğendiğiniz ayakkabıları, o son model telefonu hemen almayın. Bir gün bekleyin ve kendinize şu soruları sorun. Bu ürüne gerçekten ihtiyacım var mı? Bu ürün hayatımı nasıl değiştirecek? Bu ürünü almamak benim için bir kayıp mı olacak? Eğer 24 saat sonra hala o ürünü almak istiyorsanız ve bütçeniz de uygunsa o zaman alabilirsiniz. Ama çoğu zaman göreceksiniz ki 24 saat sonra o ilk heyecanınız geçmiş olacak ve o ürüne olan ihtiyacınız da azalmış olacak. Gelir ve giderlerinizi takip edin. Gereksiz harcamalarınızı tespit edin ve tasarruf yapabileceğiniz alanlar bulun. Küçük tasarruflar bile zamanla büyük farklar yaratabilir. Hepimiz zaman zaman kendimizi mutsuz, stresli, üzgün hissedebiliriz. Ve bu gibi durumlarda kendimizi daha iyi hissetmek için farklı yollar ararız. Kimimiz arkadaşlarıyla vakit geçirir, kimimiz sevdiği aktivitelere yönelir, kimimiz de alışveriş yapar. Evet, alışveriş yapmak bize anlık bir mutluluk, bir rahatlama hissi verebilir. Ama bu mutluluk kalıcı değildir. Hatta çoğu zaman yerini pişmanlığa, suçluluk duygusuna bırakır. Çünkü duygusal olarak boşlukta olduğumuzda mantıklı düşünemeyiz ve ihtiyacımız olmayan şeylere para harcayabiliriz. Spor yapmak, meditasyon yapmak, günlük tutmak, sevdiklerimizle vakit geçirmek, doğada vakit geçirmek gibi aktiviteler hem ruh halimizi iyileştirir hem de bizi gereksiz harcamalardan korur. Unutmayın, mutluluğu alışveriş poşetlerinde değil, kendi içimizde ve hayatımızdaki gerçek değerlerde aramalıyız.
Ve böylece geldik bir videonun daha sonuna. Umarım bu video, harcama alışkanlıklarınızı sorgulamanıza ve daha bilinçli bir tüketici olmanıza yardımcı olmuştur. Unutmayın, para sadece bir araçtır ve onu nasıl kullanacağımız tamamen bizim elimizde. Peki siz en çok hangi alışveriş tuzağına düşüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.